<laughs> Merhaba Sayın Müntaha Bey ve <laughs>
Merhaba Fatih de bu giriş ne böyle?
Zengin olmaya çalışıyorum, olmadı mı?
İşte senden bu yüzden zengin olmaz abi.
Olm olmadı mı?
Olmaz tabii, sence oldu mu? Hangi zengin böyle <laughs>
Ya aman be, aman be. Sen var ya benim bütün isteğimi, böyle heyecanımı, her şeyimi kursağında bırakıyorsun. Ben bir şey yap.
gidebiliriz. Biz devam ediyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam tamam, şaka şaka. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Kendin çalıp kendin oynuyorsun ya böyle çok.
Bizlerle beraber yine çok çılgın, bir o kadar manyak, bir o kadar da Montili, Freddy'li, golf sahalı bir video daha karşınızdayız.
Sen var ya beni çok yaşatmazsın. Seninle beraber maksimum iki yıl daha yaşarız. iki yılın sonunda ben ölürüm herhalde.
Değil mi? Değil mi? Sonra bir video çekerken haberleri de çıkarak hatta Show T V haberimizi yapar. YouTuber'lar video çekerken hayatını kaybetti. Biz de arkadaşlar en son Freddy ile ilgili saçma sapan olaylar yaşadık. Hatta hatta hatırlarsanız Freddy'nin biz bir oyununu oynadık. Hatırlıyor musun?
Aa.
Hatırlamayanlar var. Buradaki iyi kartını izleyebilirsiniz. Freddy'nin oyununda arkadaşlar dört tane karakterimiz vardı. Freddy vardı, Chica vardı, Monty vardı. Bir de işte Foxy mi, Roxy mi, Roxanne mi? Üç tane ismi var.
Evet, onu ben çözemedim hala.
Manyağın ya. Ben de çözemedim. Asıl ismini bilenler yoruma yazsın. Bildiğiniz arkadaşlar oyunda Monty'nin bir golf sahası vardı. Çok da eğlenceliydi ben. Yani orayı o kısmı oynamadım ama oynayanları izledim yani.
He.
Varmış ya o Monty'nin golf sahası var. Peki peki peki. Biz bugün ne yapacağız? Bu Monty'nin arkadaşlar gerçek hayattaki golf sahasına gideceğiz ve orada golf oynayacağız.
Çok tehlikeli bir abi.
Tabii ben de arkadaşlar on yıldır professional golf antrenör şey olduğum için golf'u çok professional oynuyorum.
Umarım bir gün zengin olmazsın Fatih ya.
Ee...
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Adım adım atlamaya gerekiyor. O zaman hadi golf sahasına gidelim. Gel gel hadi gel. Ay çantayı unuttum.
Çantasız nereye gidiyorsun? Ya ben gelmiyorum.
Hadi golf sahasına. Evet arkadaşlar şimdi yola çıktık. Mükemmel ekiple beraber burada e, Yiğit, Hüseyin ve Emre arkadaşlar ekip toplandık ve ekipçe beraber şu anda Monty'nin golf sahasına gidiyoruz. Beyler çok korkunç oğlum, niye götürüyor beni?
Monty'nin evine gidiyor.
Sen burada aşçı değil miydin lan? Sen aşçını bırak.
Ben Deniz, MasterChef Hüseyin. Kanka bıraktım ben.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin aşçılığı bırakmış. Kendisi şu anda amatör düzeyde golf eğitimleri alıyor arkadaşlar.
Almak yok, hep veriyorum. Yok.
Şimdi yola çıktık, bakın yol, yol da böyle. Allah ne kadar güzel bir hava. Beyler siz Monty'nin golf sahasına gideceğiniz için heyecanlı mısınız?
Kanka çok heyecanlı.
Altıma sıçıyorum. Kanka.
Bir şey diyeceğim, o değil de Fatih bak. Eğer Monty gelirse yanımıza hiç merak etmeyin, golf sopası var yanımızda, on tane çıkarır döveriz.
Az siktir git lan o.
Evet lan doğru doğru. Aynen aynen sıkıntı yok. Monty lan gel lan. Senin geleceğin varsa göreceğin de var. Evet arkadaşlar şimdi biz yoldayız. O zaman gidince görüşürüz. Hayır. Evet arkadaşlar şimdi Monty'nin golf sahasına geldik. Evet burada Hüseyin'le beraber çantamızı koyduk. Arkadaşlar fakir çantası, Hüseyin'in iki çantası, benimki zengin çantası. Arkadaşlar fakir versus zengin oynayın, hangisinin çantası daha güzel?
Peki zengin Çantası oluyor.
Benimki zengin çantası, seninki fakir çantası.
Değil ki benimki fakir falan değil.
Fakir fakir top vuracak. Bakın iyi izleyin. Arkadaşlar bakın fakir fakir top vurdu. Ok gibi vurdu. <laughs> Şimdi arkadaşlar geldik buraya, bakın ben size çok ufak tanıtım yapacağım, bilgi vereceğim şimdi. Bakın bu bizim top vurduğumuz alan. Böyle böyle. Burası böyle çok büyük bir açıklık böyle. Arkadaşlar golf sessiz bir spor. Burada sessiz olmanız gerekiyor. Bu arkadaşlar bizim vuruş yaptığımız yere, bu yere golf range'i deniyor. Bur burada insanlar şöyle gelip böyle durup bu şekilde bakın böyle ha.
Hatırladığım kadarıyla antrenör ben ne zamandan beri siz antrenörlük yapıyorsun?
Oğlum öğrencilerin kaç? Öğrencilerin kaçıyor. Nasıl antrenör? Bu nasıl antrenör? Neyse arkadaşlar şimdi biz top vurmak için top toplayacağız. O yüzden çıktık böyle yürüyoruz. Bakalım Monty'nin golf sahası nasıl? Şu an geldik ama kendileri pek yok gibiler. Bakacağız. Bakacağız. Hadi o zaman biraz şeyler yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi professional antrenör.
Arkadaşlar şimdi size burada bilmeniz gereken birkaç püf noktadan bahsedeyim.
Arkadaşlar topa vuruyorsun.
Hakim olmanız gerekiyor. Topa nasıl hakim olur? İzleyin.
Evet Hüseyin Bey nasıl hakim oluyor? Lütfen bize gösterir misiniz? Hüseyin Bey.
Dur kardeşim geçme.
Parça topum. Evet sen bir topsun.
Bayrağımız orada görüyorsunuz.
Şu şuradaki değil mi?
Buradaki deliğe sok.
Nasıl yani? Buradaki deliğe mi sokmamız lazım?
Şuradaki deliğe sok.
Arkadaşlar şimdi iki turda ben bineceğim. Arkadaşlar şöyle bir tane çok havalı, çok artist bir hareket var. Onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi çok havalı ve çok artist olacağım. En havalı hareketi yapayım mı şöyle?
En havalı.
Bak en havalısını.
Bayağı bu.
Hadi be.
Çok yakında.
Ama yine de çok havalı değil mi? Çok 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 havalı ve çok çok artist değil mi?
Çok havalı.
Golf nedir? Golf insanların bir topu deliğe bayrağı göndermesine golf. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şöyle bir tutuş sergiledikten sonra ya burada bir şey yapıyoruz ya.
Evet, tutar mısın?
İşte. Merhaba takipçi. Fotoğraf çekelim. Arkadaşlar takipçilerim çıktı ya.
Senin yaş kaç?
on dört. <laughs> Arkadaşlar takipçiler falan da gelmiş. Neyse o zaman e, golf nedir? Şu şekilde bir... Ben bu işi yapamıyorum galiba.
Ya. Bu da bu.
Ardından şöyle yaklaşıyorum.
Ya.
Kardeşim.
Takipçiysen takipçilere bil lan dombili.
<laughs> Size çok ufak bir bilgi daha vereceğim. Bu bayrak da çıkabilir.
Ne yapacak o bayrağı çocuklar?
Şöyle sallayabilirsin mesela.
Mesela hayır hayır. O bayrak çıktıktan sonra yapacakları tek bir şey var. Yerine geri sokma.
Her gün yeni bir bilgi. Evet arkadaşlar şimdi böyle çok fazla delikli olan bir böyle çimlik. Böyle çok delikli böyle bakın. Kaç tane delik var? bir, iki, üç, dört, beş, iki bin beş yüz altmış, iki bin beş yüz yedi, iki bin beş yüz. Öyle bayağı bir delik var arkadaşlar. Bu deliklerde arkadaşlar siz böyle uçmalı kaçmalı şeyler yapamıyorsunuz. Mesela bakın şurada Hüseyin mesela vuruyor. Bakın oraya zoom atayım. Hüseyin mesela vuruyor. Bakın görüyor musunuz? Havadan böyle zıplatıp vuruyor falan. Peki bu deliklerde ne yapıyoruz? Hemen gösteriyorum. Bu deliklerde arkadaşlar böyle topu Böyle garip böyle ağızlı bir şey var. Bunun ismi de Pata. Şöyle yapıyor. Böyle girmiyor falan. Dur orayı ben montajla sokacağım. Şöyle yapıyor. Anlatsana bana biraz ha. Neden girmiyor? Bak yapman gereken şey şu bak. Bak şu, bak şöyle. Bak bu, bu bunu yapacaksın. Top bile bile sevmiyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir antrenman yaptık. Şimdi Hüseyin Bey'in yanına geldik. Hüseyin Bey de burada bayağı bir antrenman yapıyor. Abi sen benim kadar havalı bir artist değilsin.
Burada bir şey çalışıyoruz. Geliyorsun bütün dikkatimizi dağıtıyorsun ya. Ne biçim bir adamsın sen ya. Bir yürü git artık şu sahadan.
Ben gidiyorum.
Şeyim bende kaldı, onu al da öyle git. Al, hadi şimdi gidebilirsin.
Tamam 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 gitmeyeyim gitmeyeyim. Kanki ben sana ne diyeceğim? Burası Monty'nin golf sahası ya.
Sus, bunu kimse bilmiyor. Fatih niye söylüyorsun? Sesli söyleme.
Ya burada ne bileyim bir şeyler olması lazım. Baksana şuradaki orman çok fazla böyle korkunç ve kasvetli görünüyor. Oraya gidelim mi? Oraya gidelim. Oraya gidelim.
Ormana gidenler geri dönmüyor yalnız.
Kanka bir şey olmadı. Biz zaten ormanları çok sevmiyoruz.
Ben bu topu deli atamazsam gitmeyeyim.
İyi hadi vur bakalım.
Tamam.
Oo, attın lan, nasıl attın ya? O zaman ormana gidiyoruz.
Sen salak mısın?
Bu top şanslı top.
Verici top, verici top. Ormanın içine atacağız. Ormanın içinde herhangi bir yaşam belirtisi.
Hadi lan orada. Bak bunu izleyen takipçiler. Hadi lan orada.
Ormanda yaşam belirtisi olan bir şey yok.
Tamam hadi at. Bakayım bir nereye gitti? Bayağı gitti.
Orman derinliklerine gitti.
Evet arkadaşlar şimdi ormanı ooo çok kasvetli görünüyor. Aa mesela şu kazık neden şurada? Kazık ne işe yarıyor? Bu kazık ne işe yarıyor? Neden burada bu kazık?
Çıkarıyoruz, ters koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun?
Hazır mısın?
Verici topumuz burada.
Ne güzel de vermiş. Aa ben uzun zamandır ne yapmıyorum? Kimse var mı? Ya burada da mı kimse yok? Aa baksana buraya bir tane, burada bir kazı çalışması yapmışlar. Burada bak gizli gizli şeyler bulmaya başladı arkadaşlar. Esrarengiz kriminal olaylara şu an doğru yürüyoruz. Evet arkadaşlar şimdi
Ya oğlum bir şey diyeceğim, bu senin dediğin canavar neye benziyor? Ben hiç görmedim.
kanka timsah timsah. Bu timsah oğlum bilmiyor musun? Freddy de hani Chica var, Freddy var, Roxanne var. Bu da Monty. Şu anda araştırmamıza devam ediyoruz. Oo, burada bir ağaç kesilmiş. Acaba hem de iki ağaç kesilmiş. Arkadaşlar bir yerde okumuşum. Ağacın içindeki şeyleri sayarak yaşını öğrenebiliyoruz. Hemen bir yaşını öğrenelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Sen geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun?
Kanka sayıyorum işte.
Neyi sayıyorsun oğlum?
Kanka yaşını say. Bak senin yüzünden kaçırdım ya. Aman be. Bütün hevesimi kursağında bıraktım.
Seni de keselim ortadan ikiye. Bakalım içinde çizgilere bir, iki, üç, dört yaşın öyle mi gözüküyor?
Acaba öyle mi lan?
Sen de odun olduğun için o yüzden olabilir belki.
Abi çok biliyorsun sen. Bir işe yarar, bir şeyler yap. Anca bana laf sok. Niye takıldın lan sen? Aa bu ne lan? Aa ne? Aa, bir şey, bir ipucu buldum. Bu ne lan? Lan. Ne yapıyorsun abi? Lan bir tane ipucu bulduk. Onu da gönderdin. Tut.
Bundan sonra böyle abi.
Tut.
Sinirimi bozmayacaktı. Ne o, bir bakayım ya.
Acaba kimin oyuncağı? Bu bir çocuğun oyuncağına benziyor.
Lan. Benim olsun.
Bir dakika. Araştırmacı Sherlock Holmes modu.
Olmasın ya.
Olsun. O oğlum.
Oğlum. O çok kötü oluyor.
<laughs> Şey.
Bu bir çocuğu.
Ay anasını be. Bir dakika Sherlock Holmes modu açıldı. Açıldı.
Bir de tadı önemli. Tadına da bakman lazım. Tat önemli, tat.
Tatmam, tatmam. Şimdi şey yerdeydi falan, şey sıkıntı. Neyse bir çocuğun işte. Düşürmüş. Ne bileyim, belki kaçırılmıştır, belki düşürmüştür.
Fatih o değil de çocuğun oyuncağının ormanın ortasında ne işi var oğlum? Ne işi var oğlum?
Şu düşürmemiştir. Şu ama tamam ne olacak, sen de var ya hemen şey yap.
Çocuğun
Ya bir şey olmaz.
çocuğun başına bir şey geldiyse?
Ya ne olacak oğlum ya? Allah Allah ya.
Lan oğlum.
Yerden bir canavar kükreme sesi.
Ha nerede ya? Ha?
O ne lan, üstümüze geliyor.
Lan oh, oğlum Fatih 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 kaç kaç kaç.
Bize geliyor.
Tamam yürü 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 oğlum. Oğlum oğlum Fatih Fatih şunu da al şunu da al. Al gol.
Burada madem böyle bir şey var neden daldırmadık adamı?
Ne bileyim oğlum aklıma gel.
Bak hala takır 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 koş.
Yürü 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 yürü.
Ya bu ne ya? Ya, ya bir boş sahasına gelelim dedik. Nedir bu çektiğim Hüseyin ya?
Ne bileyim oğlum ya.
Kurtulduk mu ondan?
Bilmem bakayım be. Yok gibi.
Hüseyin çıkalım mı golf kulübünde? Ben çıkışı yapayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Monty'nin golf kulübüne geldik ve çok güzel eğlendik ama sonu kötü bitti. Galiba Monty hala peşimizde. Bizi yemek için geliyor olabilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videodan daha fazla gelmişsiniz istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Moruk gel, koş koş koş.
Yürü yürü yürü. Allah'ını seversen oğlum ya. Bizim başımızı nereye sok?
Bu ne ya? Bu ne ya? Golf neyinize zaten?
Hayır oğlum golf.
Golf sizin neyinize?
Hayır bizim bizi geçti. Monty'nin golf neyine? Gol Monty'nin golfte ne işi var?
Hey ya, evet, bir de golf kulübü kurmuş.